Her şey okumakla bitmez. Bu işin yani bu devletin hamala da ihtiyacı var. Okumuş adama ihtiyacı var. Tabii herkes okuyacak diye bir kaide yok. Ama okuyaraktan da böylesi yani çiftçiliğe yetişenler de var. Mesela ben de dışarıdan liseyi bitiriyorum. Aynı zamanda Ziraat Fakültesini bitirmeyi düşünüyorum şu anda. Farklı iş ne yapabilirim? Yani farklı ne yapabilirim? Okul dışında ne bileyim yazın 90 gün boyunca mesela 90 gün boyunca adam tatil. Cebinin harçlığını çıkartmak için mesela başka işler de yapabilirler. Yani köydeyse köylü bir çocuk zaten illaki bir bahçe muhçe ufak tefek bir şey yapar yani. Şehirde bir çocuksa eğer yani gençlerimizden biri ise çalışabilir. Ne bileyim kendi kendine yani bir şeyler üretecek bir şey vardır yani. Bir el becerisi vardır insanların. Ülkemize kalkındırmak için buğday üretimimizi yapıyoruz. Mısır üretimimizi yapıyoruz. Kendi evimizi kendimiz üretiyoruz. Yani devletimizden şunu isteriz tabii. Biz genç çiftçiler olaraktan hani babadan dedeye, dede şey babalarımıza geçmiş dedelerimizden. Babalarımızdan da bize geçtiği için hani bizleri de daha çok desteklerse, daha çok teşviklerse devletin de buradan bir elimizden tutmasını isteriz yani.